Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı iftar. Aklım gitti benim de. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, bugün sizlerle Instagram modu tanıtacağım ama ondan önce e, söylemek istediğim bir şey var. Ee, çekecek video pek fazla bulamıyorum. Ne izlenir, ne şey yapılır, ne hoşunuza gider pek fazla bilmiyorum. Zaten on abonelik bir kanalız yani. Bizim de şeklimiz bu kadar. on abonenin beşi de benim yani kendim. Öyleyiz. O yüzden abone olun. Beğenin, şey yapın, dislike atın. Ve istediğiniz videoları söyleyin. Ben bundan çeker misin, şey yapar mısın? Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Geçen e, WhatsApp e, WhatsApp için sahte numarayı aldığımı gösterdiğimde bir arkadaşımız onu e, Telegram için de kullanmış, yapamamış. Aradan yirmi dört saat geçmeden ben de Telegram için araştırmalarımı yaptım ve gayet başarılı bir uygulamayı size sundum ve yapabildiğini de söyledi bizzat kendisi bana. Yani böyle zaten karantinada işsiz bütün gün evdeyim. Ee, sorabilirsiniz, şey yapabilirsiniz, bundan yapabilir misin, şey yapabilir misin diye. Elimden geldiğinden fazlasıyla yardımcı olurum. Şimdi uygulamamıza giriş yapalım. Instagram mod. Girdik. Babaannem de namaz kılıyor. Yapacak bir şey yok. Videoyu on defa baştan çektim. Bunu da söyleyeyim size. Sünnetini kılıyormuş aslında. Bir durdurayım, bitince mi devam ettireyim de neyse. Şimdi girdik. Burada pek bir farklılık yok. Burada sanırım şöyle tıkladığımız zaman aynen. Şöyle gel bir daha. Donup ileri meri geliyor da ben böyle şeyleri pek beceremem ya. Yani neyse, bunu videoyu dondurup ileri ya da geri sarabiliyorsunuz oradan. Burada kaydet butonunun yanına indirme gelmiş. Başarılı bir şekilde indiriyor. üç noktaya dur lan. üç noktaya tıklıyoruz. Ek seçenekler var burada. Buna tıklıyoruz. İndir, ön izleme, resim veya bağ-, video bağlantısını kopyala, paylaş. Bunlar var. Ee, burada mesela bunlar her e, kullanıcının profilinde olmuyor. Bazıları bunu gizleyebiliyor. Bunun burada olması bir nevi iyi bir şey. Ee, buradan kendi profilimizi açıyoruz. Burada gelişmiş ayarlar diye yeni bir buton oluşturulmuş. Tıklıyoruz. Burada gizlilik var. Mesaj okundu olarak işaretlenmesin. Yani görüldüğü kapatıp açabiliyoruz. Hikayeyi görüp görmediğini buradan yapabiliyoruz. D M gönderirken yazı ifadesini gizle. İş olsun diye koymuşlar bence bunu. Ama yine de sağ olsunlar. Ee, burada takibi bırakanlar aracı var. Bunu sabahtan beri deniyorum. Ee, adamların hakkını yemeyeyim, belki çalışıyordur diye.
Yine güncellendi. Aynen. Takip etmeyenler listesine geldiği zaman boş diyor. Yani bu çalışmıyor. Belki ben de çalışmıyordur sadece ama pek zannetmiyorum. Yok, yine çalışmıyor, yine çalışmıyor. Bilmiyorum, belki size çalışabilir ama pek fazla çalışacağını zannetmiyorum. Neyse, geri geldik ana ekranına. Buradan bir bakalım görüldüsü oluyor mu olmuyor mu? Çünkü videoya izlenme kasmamız lazım. Bu da benim Instagram profilim. Buradan da soru sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Geldik. Selam yazalım. Bildirim gelmedi lan. Aynen, geldik buraya. Biz de karşılığında bir şey yazalım. Oradan gelmiyorum, buradan geliyorum. Neyse, buraya tekrar gelelim. Şu an mesajı okuduk mesela. Burada hep böyle kalıyor. Ayrıyetten normal Instagram'a geldim ve okunduğunu görmüyor. Yani bu güzel bir özellik bence. Yani tek sevdiğim özelliği de bu. Ayrıyetten buradan şu tike, artının yanındaki tike bastığımızda okundu olarak işaretliyor. Aynen, görüldü gelmiş. Zaten bu uygulamayı çoğunuz biliyorsunuzdur, öyle tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi çekecek pek fazla bir şey bulamıyorum. Belki oyun videolarına başlayabiliriz. Ee, oyun videoları çekebiliriz. İkisini aynı anda götürebiliriz. Büyürsek böyle biz de Enes Batur gibi arabadan en son çeken videoları çekebiliriz. Neyse arkadaşlar, şaka falan bir yana, gerçekten canım çok sıkılıyor. Oruç da kafama vuruyor. Ee, evden zaten çıkamıyoruz. Siz de çıkmayın. Bana istediğiniz bir e, uygulama, şey mi, merak ettiğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu uygulamanın linkini de aşağıya bırakırım. Oradan indirebilirsiniz. Ee, onun dışında Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Grubumuza pardon. Başka da bir şey yok. Tekrardan hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.